Herkese merhaba arkadaşlar. Gör, e, bugün gördüğünüz üzere Arduino eğitimimizin üçüncü e, şey günündeyiz. Gördüğünüz üzere burada aynı yolda bulunan e, iki çift trafik lambası yaptım. Bir çift, iki çift. Evet, şimdi size e, bu trafik lambalarının kodunu gö- göstereceğim. Gördüğünüz üzere. Şöyle sizin için yavaş göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere bu kadar. Şimdi ise bu trafik ışıklarımızın size e, size nasıl e, çalıştığını e, anlatacağım. Şimdi şöyle ilk önce bir resetleyelim, yani sıfırlayalım. Evet. Şimdi gördüğünüz üzere buradaki arabalar dururken buradaki arabalar geçiyor. Şimdi tam tersi olacak. Şimdi buradaki araba e, şimdi buradaki arabalar dururken şurada tam gördüğünüz üzere buradaki arabalar dururken buradaki arabalar arabalar geçiyor. Evet, gördüğünüz üzere trafik ışıklarımız böyle çalışıyormuş. Bir dahaki Arduino eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.